Toprağın alt tarafı, yani şu kayaları kaldıracağız. Arkadaşlar burada vuruyor. Evet arkadaşlar. Şurada şu anda üstü taş dolmuş. Şurada çok güzel bir işaretimiz var. Şurada da bakın su arkı vermiş buraya. Gördüğünüz gibi. Buradan gördüğünüz gibi arkı vermiş. Ve kayanın altına ineceği yer. Şurada da bir müjdesi olabilir. Birazdan bakacağım. Pointerle de bakacağım. Fakat işte asıl ilginç olan yer şurası arkadaşlar. Bu taşların altından sinyali alıyorduk zaten. Bakalım arkadaşlar sinyalin devamını diğer cihazla da düşük de olsa alırsak burada çalışmaya başlayacağız. Umarım sinyal devam eder. Şimdi cihazı getireceğim. Az da olsa sinyal alırsam ben burada derinde bir şey olduğunu düşünüyorum. İnşallah gerçekten buradan bir şey çıkar ve bu karanlıkta buralarda olmamıza değer umuyorum. Bakalım arkadaşlar, birazdan cihazı alıp geliyorum. Evet, burada vuruyor. Şu toprağın alt tarafı, yani şu kayaları kaldıracağız. Arkadaşlar burada vuruyor. Şu kayaları kaldırıp devam edeceğiz. Burada var mı? Burada yok. Burada yok. Burada vuruyor bak. Burada vuruyor. Hops. Burada vuruyor. Önce bu kayaları yıkalım. Bakalım vurmaya devam ederse arkadaşlar burada devam edebiliriz. Çalışırken üstümüze düşmesin bunlar. Oh. Evet. Bakalım. Sinyalimiz devam edecek mi? Burada yok. Bu tarafta da yok. Arkadaşlar bu kayanın altına doğru gidiyor ya. Hop. Bu tarafta yok. Bak. Kayanın altına doğru.
Of, çok iyi vuruyor ya. Açtıkça arkadaşlar sinyal sesi gittikçe artıyor. Çok güzel, çok güzel. Devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada dizili taşlar, yan tarafta da arkadaşlar dizili taşlar var, görüyor musunuz? Ben aldıkça ortası boşalıyor ama yan taraflar bakın nasıl sağlam. Yan tarafların ışığı da alabilir miyim? Şu yan tarafların sağlamlığına bakın. Ortası boşalıyor ama yan taraflar sağlam. Altına doğru bir orta çöküklük var. Yan taraflar sanki desteklenmiş ama orta taraf devam ediyor. Böyle bir şey üstü kapanmış gibi burada. İşte bu. Aman aman. Ah, işte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Hadi oğlum, hadi içinde olsun. Aa, işte bu. Oo. Arkadaşlar işte sonunda, sonunda arkadaşlar. Sonunda küpümüzü bulduk. Bakalım ne çıkacak, asıl mesele o. Allah, tekerle gelmiyor. Ah. Allah, haydi bakalım. Ya Allah. Hadi. Aa, arkadaşlar işte bu. İşte bu. Oh. Ah. Oh. Çok güzel. Pointer nerede? Ah. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. Ah, çok güzel. Çok güzel bu heyecan. Dayanamayacağım, hemen açacağım. Ah. Aman aman. Oh. Oh. Beyaz bir şey çıktı ondan. Oh. Ne ya? Ne tozu? Ne tozu? Allah Allah. Ben bu tozu da atmayacağım. Toprağa benziyor ama olmaya da bilir. Toprağa benziyor, olmaya da bilir. Oh.
Bu nasıl bir toprak ya? Bu nasıl bir toprak? Granül gibi bir farklı bir şey bu ya. Bu nasıl bir şey bu?
Rengi çok değişik.
Aa! Renge bak. İçindeki renge bak. İşte bu.
Oha.
İşte bu. Yo, zarar vereceğim. Ağzını genişleteceğim. Ah. Ah. İşte bu. İşte bu, işte bu. Sonunda, sonunda. Diğer şey geçsene, çantamızı geçsene. Ah! <laughs> Eşi geldi, eşi geldi. Tozu da araştırmamız gerekiyor. Eskiden manna diye bir şey vardı. Beyaz altın, saflaştırılmış altın tozu. Manna diye araştırırsanız bunun da o olabileceğini düşünerek burada hiçbir parçasını bırakmadan yanıma alacağım. Arkadaşlar çok güzel video oldu. Geldiğimize değdi. Şu an saat de geçiyor. Sanırım
10. 10.
oo, inanmıyorum.
Çok karanlık.
Evet, zaten dağlık bir yoldayız. Aracımız çok uygun değil bu dağlık yollara. Onun için bir an önce artık eve dönmemiz gerekiyor. Soluksuz geçti. Çok mutluyum. Bulduklarımızı evde daha detaylı inceleyeceğiz. Resimlerini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Gerçekten mükemmel bir gündü.